Hamilelikte strese maruz kalmanın hem annenin hem de bebeğin ruh sağlığını olumsuz yönde etkileyebildiğini biliyoruz. Bugünlerde sokağa çıkamıyoruz ve bu da annelerin ruh sağlığını daha da olumsuz etkiliyor olabilir. Bu nedenle bununla başa çıkmamız gerekir. Başa çıkmak için sosyal destek almakta yarar var. Sosyal destek sizin akrabalarınızdan, arkadaşlarınızdan, aile büyüklerinden çevrim içi destek almanızı gerektirir. Çevrim içi destek için de onları arayarak tabii ki hem hal hatır sormak hem de bir arada etkinlik yapmanız işe yarayabilir. Örneğin oturup birlikte yemek yapmanız, karşılıklı olarak o anda neler yaptığınızı söylemeniz birbirinize iki tarafa da iyi gelecektir. Öte yandan fiziksel olarak sağlığınızı korumanın bir yolu da yoga, meditasyon, egzersiz gibi, hamilelere yönelik özellikle egzersizler gibi işler yapabilirsiniz. Bunu her gün yirmi dakika yapmanızda yarar var.